Türkiye'de ve e, dünyada, aslında dünyanın her yerinde e, gazetecilik oldukça zor bir meslek. E, neredeyse e, alanda, sahada çalışan gazetecilerin tümü e, güvensiz şartlarda e, bu mesleği gerçekleştiriyor ve bunların başında da aslında kadınlar geliyor. E, zaten toplumun dayattığı e, birçok e, eşitsiz koşulların yanında e, bu bir de gazetecilikle birleşince çok daha ağır şartlar önümüze çıkıyor. Ancak biz de tüm bu şartlara rağmen kadın gazeteciler olarak hem mesleğimizi daha iyi yapmak için hem de kadın meslektaşlarımızla dayanışmamızı büyütmek, büyütmek için birçok şekilde hem gayret ediyoruz hem de mücadele ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki aslında kadın gazetecilerin büyümesi, kadın gazeteciliğin yayıncılığının büyümesi için kadınların birlikte hareket etmesi, dayanışmasını büyütmesi oldukça önemli bir yer alıyor. Toplumdaki eşitsizlik ve cinsiyetçiliğe karşı nasıl ki birçok alanda kadınlar örgütlenme ihtiyacı hissediyorsa ve örgütleniyorsa, biz de medyadaki eşitsizlik ve cinsiyetçiliğe karşı kadın gazeteci olarak dayanışarak örgütlülüğümüzü büyütme amacıyla hareket ediyoruz. Bunun bir örneği de aslında iki bin on yedi yılında Mezopotamya Kadın Gazeteciler Platformu kuruldu ve bu platform aracılığıyla kadın gazeteciler aynı çatı altında, bir çatının altında dayanışarak ve tüm bu cinsiyetsiz, cinsiyetçi yaklaşımlara, cinsiyetçiliğe, eşitsizliğe karşı medyada kadının rengini, kadının varlığını ortaya koyma hedefini taşıyor. Bizler de her bir kadın gazeteci olarak bu platformun varlığını hem önemsiyoruz hem de aslında böyle bu tarz platformların böylesi örgütlenmelerin artması gerektiğine inanıyoruz. Sadece Türkiye'deki ve bölgedeki kadınların bu çatı altında değil, aslında tüm dünyadaki kadın gazetecilerin bu çatı altında bir araya gelmesi gerekiyor ve bu örneğin aslında dünyaya yayılması gerekiyor. Yani dünya, dünyanın diğer ülkelerinde de e, bu, bu, bu tarz platformlara ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz. Çünkü başta da belirttiğimiz gibi e, kadın gazetecilere dönük baskılar ve saldırılar ya da işte cinsiyetçi ve eşitsizlik, eşitsizlik politikaları sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde yaşanıyor ve buna karşı da dayanışma şart diyoruz.